Abi kaç doğumlusun?
936.
Adın soyadın tam olarak?
Seyfettin Demirkan.
Demirkan.
Evet, Demirkan.
Babanızın adı?
Seyfettin Demirkan hocanın kardeşiyim.
Babanızın adı?
Şakir.
Şakir.
O da konduracılık yapardı.
Vanlı mıydı babanız?
Babam Vanlıydı. Van'ın Zırne köyündendi.
Sana göre.
Evet.
Anneniz?
Annem buralıydı. Kendisi babası reisti Eskişehir'de. Onlara Murtsoğlu Ali Efendi diyerdiler. O dedesinin ismiydi. Babası Hamid Efendi taraftar bir adam. Gitmiş Bitlis'e şıklara. İşte o anda Van'ın işte 1915'lere dayanıyor. O zaman işte muhacirlik muhacirlik olmuş gitmişler. İşte böyle hayat yuvarlanıp gidiyor. Evet.
Yok daha sonra gel.
O teşekkürler abi.
Sağ ol Muratçığım, sağ ol.
Bu şeyi Van'ın eski bir şiiri var.
Evet. Neydi o?
Nerede duydun onu?
Ha, bunu 1945 senesinde Allah rahmet etsin İdris vardı, İdris Hoca. O söylerdi. Biz Trahım Okulu'nda.
Hangi okulda öğretmendi o? O zaman.
Trahım Okulu'nda Vali Konağı'nın o üst tepede işte. Çıkarken solda. Şimdi yıkılmış yerine park yapmışlar. Otopark.
Oradan duydun.
Orada duymuşum. İdris abiden duydum. İdris Bey'den.
O zaman kaçıncı sınıftaydın?
Allah rahmet etsin. O zaman ben ikinci sınıftaydım.
Onu bir senden dinleyelim.
Dinleyelim. Odun kırıcıydı, adı İlyas'tı. Yanına yaklaştım, yüzünü astı. Dedim işler nasıl, bir küfür bastı. Arkasından baltasını biledi. Dedim nerelisin hemşerim, dedi Van. Dedim çoluk çocuk, dedi dokuz can. Dedim korkma düzelecek, dedi ha zaman, arkasından baltasını biledi. Dedim hemşerim, dedi ne? Dedim sen bir vatandaşsın, dedi he. Dedim hak adalet var, tüh dedi yere, arkasından baltasını biledi. Saygılarımı sunarım.
Bir de 1960'larda Zeki Bey sizin meslektaşınız şey olmuş, mebus olmuş. Onun bir hikayesini anlatır mısın?
Ha, onu işte bu mahpusluğa aday koydu. Berber Zeki Usta, Zeki Güzel. Hamamı da var, hamamıyla ama anıldı adama.
Evet.
Senelerce anıldı, hele de anılıyor.
Markalaştı. Evet.
O bir eser koydu gitti. Onun için hakikaten Aşık Veysel'in dediği gibi akıllı olan dünyaya bırakır bir eser.
Evet.
Onun ismi yani şimdiye kadar çok berberler öldü. O, ha, neyse. Kardeşe diyeyim, bak isimleri kayboldu gitti. Ondan daha ünlü zenginler vardı berberlerin içinde. Mehmet Gökçe, Mıncu Mehmet, efendime diyeyim Loloların İhsan Efendi.
Lütfi Erdinç, Lütfi Bey de berberdi. Nazım Usta, efendime diyeyim Salih Perihanoğlu. Bak bunların isimleri unutuldu. Ama onun hala söyleniyor. İşte o zaman buna verilen rağbetten dolayı, sevgiden, saygıdan dolayı bu kalkıyor milletvekilliğine aday oluyor.
Mebusluğa.
1945 senesinde. Adaylığı adı o zaman da Mide Umumi Kemal Yürük.
Savcı.
Van'ın yetiştiği bir büyük adam savcı. Duyuyorlar, buna geliyorlar. Diyorlar ya duymuşuz ki sen milletvekilliğine aday olmuşsun. Evet diyor, beğenmediniz. Nasıl beğenmeyiz diyor. Bundan sonra diyor mebusumuz güzel zekidir. Allah rahmet etsin. Biz de giderdik kolonya molonya almaya. Kolonya yapardı kendisi.
Kendisi kullanı yapardı.
Ha, kendisi yapardı o zaman. İşte alkol malkol alırdı tekelden. O zaman o tekel yoktu. Oralar taş maçtı. Şimdiki yani müze olacak. Şöyle böyle diyorlar eski müze. Oralarda ondan az ileriye giderdik. Köse Mehmet Efendi'nin bahçesi vardı. İçinden büyük bir su sizin oradan gelirdi çavuş başından.
Evet. Çavuş başından geldi.
Ama muazzam girerdik, yıkanırdık Temmuz ayında, Ağustos'ta, Haziran'da. Çok muazzam bir suydu. Geçerdi giderdi işte aşağı mahallelere, dağılırdı bahçelere. Herkes bahçesinin şeyini.
Seyfettin abi bir de bu meşhur bir şey var. Bekçi Bekri. Bir onu da dinleyelim senden.
Ha. Dinleyelim, söyleyeyim. Hay hay. Bekri Bey ettiler vilayetin birine, Bekri gider oturur selefinin yerine. Nutuklar çeker ilk gün konuşur abuk sabuk, etrafını hemen alır 5-10 tane dalgavuk. Bu mahiyet erkanı Bekri'yi şımartırlar, Bekri ne bugünü ne yarını atarlar. Dağların zirvesinde hem kartal var hem yılan. Bekri bir gün Pürüztüşan geçer iken çarşıdan bakıyor ki bir cenaze geliyor karşıdan. Emir verip sandukayı indirmiş aşağı, kefini açıp kulağına demiş bazı lafları. Bunu gören cemaat her biri başka yormuş. Birisi cesaret ederek Bekri'ye böyle sormuş. Efendim ne söyledin? Telkin eyle halkını. Bizim bildiğimize hoca verir talkını. Diyor çok mu merak ettiniz ey gidi dalgavuklar? Dedim ki seni mezara koyunca etrafını alacak birçok dostlar. Sana durmadan ne var ne yok öbürü dünyada, öbürü tarafta diye soracaklar. Selef Bekri Bey olmuş şaşırıp kalacaklar, öldüklerine pişman olmayacaklar.
<laughs>